Başları hep yukarı, hem çalışkan hem dürüst, Atatürk çocukları. Bir karnayı sönmeyen ışıklarız, doğrulukta şaşmayız, sevgiyi hiç unutmayız. Bir karnayı sönmeyen ışıklarız, doğrulukta şaşmayız, sevgiyi hiç unutmayız. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Sevgiyi hiç unutmayız.
Bayrak.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. Atatürk çocukları.
Cumhuriyetin geleceğini gençleri ve yarının sahipleri çocuklara emanet edecek kadar güvenini ifade eden Atatürk onlara bir de bayram armağan etmiştir. Bugün de bizlere düşen görev bayrağımıza ve atamızın emanetlerine sahip olduğumuzu göstermektir.
Atalarım gökten yere indirmişler ay yıldızı. Bir buluta sarmışlar ki rengi şafaktan kırmızı.
Onun ateş kırmızısı, ne gelincik ne gülden. Türk oğlunun öz kanıdır, ona bu al rengi veren.
Ay yıldızı gökyüzünün, ayla yıldızından yüksek. Türk'ün onur yıldızıdır, Türktür onu yüceltecek.
Vazifemdir bayrağımı üstün tutmak her bayraktan. Can veririm, kan dökerim, vazgeçemem ben bu haktan.
yirmi üç Nisan Milli Egemenlik Çocuk Bayramı seksen birinci yılı ışığında Türk çocuklarından Atatürk'e sesleniş.
Başka bir aşk istemez. Aşkınla çarpar kalbimiz. Ey vatan gözyaşların insin. Yetiştik kül gibi. Bugün güneş başka doğdu.
Başka, bambaşka ötüyor kuşlar.
Bir coşku var içimizde. Haydi çocuklar.
Analım.
Söyleyelim Atatürk'ü hey.
Ey ulu önder ata! Yıllar geçti bak aradan, asırlar geçse de inan, ayrılmayız hiç yolundan.
Bu gelen bizim bayramımız.
Yükseldi bak önümüz.
yirmi üç Nisan bizim.
bin dokuz yüz yirmide duyuldu halkın sesi, açıldı bu tarihte Büyük Millet Meclisi.
En şerefli günümüz. İşte, işte bugün kuruldu Büyük Millet Meclisi.
Ankara'dan yükseldi Türk'ün gürleyen sesi.
Çocuklar bayram yapın, sevinin ve haykırın.
Engel denilen gücünüze her şeyi siz kırın. Ki yirmi üç Nisan'da doğdu milletin meclisi. İşte o gün her yandan yükseldi Türk'ün sesi. Bugün sen de bayrağım, daha şanlı dalgalan.
Bugün bana atandan en büyük armağan. Nasıl sev...
Nasıl sevinmez insan?
Bak süslenmiş dört bir yan. Bugün çocuk bayramı. Bunu her yıl çocuklar kutlayalım sevinçle. Egemenlikle yaşar hep verirsek el ele. Bugün yirmi üç Nisan.
Kiminin saçı siyah,
Kiminin saçı sarı Ankara'da buluştu.
dünya çocukları.
Neşenizle bu yurdu aydınlatın her zaman.
Sizindir bu ünlü gün.
Ünlü yirmi üç Nisan.
Ey gül yüzlü çocuklar, gülün koşun ileri.
Hayatta durak yoktur ya ileri ya geri.
Coşkun bir rüzgar gibi ufukları aşınız.
Göğsünüz kanasın da akmasın gözyaşınız.
Temiz olsun kalbiniz.
Çevik olsun kolunuz. Şen olsun bayrağımız, aydın olsun yolumuz.
Gül ki sen neşenle, gülsün ay, güneş, toprak, deniz. Ey vatan! Gözyaşların dinsin, yetiştik çünkü biz.
Türk'üz biz.
Şimşek gibi, alev gibi.
Karınca gibi, arı gibi. Türk'üz biz.
Kartal gibi, kurt gibi.
Alparslan'ın Atatürk'ün neferi bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu. Sonra hemen padişah kovuldu. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsuz olurduk biz inan. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle gülüyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu. Sonra hemen padişah kovuldu. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle. Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu. Sonra hemen padişah kovuldu. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak olurduk biz inan. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
bin dokuz yüz yirmide doğdu umut yarına. Atatürk'ten armağan bu kutlu gün çocuklara. Ne hüzün ne de keder olmasın hiçbiri. Şimdi neşe zamanı dünyada, bugün çocuk bayramı. En güzel biz güleriz, en masum biz severiz. Verdiğin hediye için sana atam teşekkür ederiz. En güzel biz güleriz, en masum biz severiz. Verdiğin hediye için sana atam teşekkür ederiz.